Merhaba, formüllerle A Y T fizik genel tekrara ikinci videoyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle modern fizikten başlamak istedim. Modern fizikte en önemli bağıntı nedir diye bana soracak olursan tabii ki bir fotonun enerjisi cevabını veririm. E eşittir H C bölü lambda. Fotonun enerjisi frekansla doğru, dalga boyuyla ters orantılıdır. Peki bunun çıkış noktası nedir? Hadi gel görelim. Şimdi yol eşittir hız çarpı zaman biliyorsun. Yol, dalganın aldığı yol, dalga boyu lambda. Hız, ışık hızı c sabit, T de periyot. Periyotla frekans arasında nasıl bir ilişki vardı? T çarpı F eşittir bir. Bu ne anlama geliyor? T yerine bir bölü F yazarsam lambda eşittir C bölü F olur. Yani frekansı çekersem F eşittir C bölü lambda. Enerji frekansla doğru orantılı dedik. Bak şuradaki mu sayısı frekans. O zaman E eşittir H, biz ona F diyelim. F yerine de C bölü lambda yazarsak işte karşımıza E eşittir H C bölü lambda gelecektir. Bir fotonun aynı zamanda momentumu da vardır. Peki bunu nereden elde edeceğiz? Einstein'ın meşhur denklemini bilirsin. E eşittir mc kare görelilik yasasından. Şimdi ben burada küçük bir matematiksel oyun yapacağım. Yani c kareyi c çarpı c diye yazacağım. E burada c hız. E peki kütle çarpı hız nedir fizikte? Tabii ki momentumdur. Peki aynı zamanda bir fotonun enerjisi H C bölü lambda değil miydi? O zaman enerji yerine H C bölü lambda yazarsam, bak M C yerine de momentum yazmıştık. O zaman burada C'ler birbirini götürür. Dolayısıyla karşımıza ne geldi? P eşittir H bölü lambda. Şimdi sağdaki grafik bize ne ifade ediyor? İşin temelini verdikten sonra buna geçebiliriz. Aslında görmüş olduğun fizikte Wien yer değiştirme yasası olarak bilinir. Ama sen bu isme takılma. Bizim için önemli olan şu. Dalga boyuyla sıcaklık ters orantılıdır. Neden? Ha bu arada bu ikisinin çarpımı sabit bir sayıya eşit. O sayının ne olduğunu bilmen önemsiz. Şuradan başlayalım. Işığın kırılmasında hani prizmadan gelen beyaz ışık renklere ayrılıyordu ya. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Hani şu meşhur kutu sayamam. Aşağı doğru gittikçe ne oluyordu? Kırıcılık artıyordu. E, ışığın enerjisi de artıyordu. Frekansı da artıyordu. E, enerjiyle frekans artarsa ne oluyor? Bak az önce söyledik. Dalga boyu azalıyor. Bu dursun bir kenarda. E peki bir cismi ne kadar çok ısıtırsak enerjisi o kadar çok artmaz mı? E, enerjiyle sıcaklık o zaman nasıl orantılı? Doğru orantılı. E, enerjiyle dalga boyu da ters orantılı. E, bu ne anlama geliyor? O zaman dalga boyuyla sıcaklık ters orantılıdır. İşte ben bu formülü, yani bu bağıntıyı ya da bu yasayı bilmesem bile şu temel bilgilerden bunu çıkartırım. Şimdi bu grafiğe baktığımızda bize ne anlatıyor?
Burada iki ayrı cismin çevreye yaydığı ışımanın, yani ışık şiddetinin dalga boyuna bağlı değişim grafiğidir. Şimdi baktığım zaman bak tepe noktalarına dikkat edeceğiz. L'nin tepe noktası, bak şurası dalga boyuna L lambda diyelim. K'nın tepe noktasına bak, lambda K diyelim. E hangisi daha büyük? Lambda L, lambda K'dan daha büyük. E az önce ne dedik? Sıcaklıkla dalga boyu ters orantılıydı. O zaman bu ne anlama geliyor? Bu L'nin sıcaklığı K'nın sıcaklığından daha düşük olduğu anlamına geliyor. E doğaldır ki bak L'nin sıcaklığı daha düşük olduğu için bak ışık şiddeti daha düşük. K'nın ışık şiddeti daha yüksek. Evet, şimdi de şu enerji seviyelerine bakalım. Şimdi biliyorsun merkezde çekirdek var. Şöyle yörüngeler, elektron bu yörüngelerden herhangi birinde olabilir. Mesela şu n eşittir birinci yörüngedeki elektronu ikiye benim çıkarmam için bunu uyarmam lazım, değil mi? İşte uyarmanın çeşitli yolları var. Çok detaya girmeyeceğim. Bununla ilgili zaten bir video yaptım. İzlersin. Her neyse. Şimdi o yörüngeleri şuraya taşıdım. Şimdi buradaki elektronu bir üst yörüngeye uyardığını, uyardığımızı düşünelim. Şimdi bu burada çok fazla süre kalamıyordu. Geriye dönerken fotona dönüşüyordu. E tabii ki bu yörüngelerde bu elektronların nesi var? İşte enerji değerleri var. E bir diyeyim. Şuradaki enerjisine E iki diyeyim. E bir de bunlar hani çembersel hareket yaptıkları için açısal momentumları var. L bir, L iki diyelim. Her neyse. İşte bu elektronun açısal momentumu N yörünge, olma, e, yörünge numarası olmak üzere H bölü iki pi'dir. Mesela N eşittir iki için N yerine iki koyarsak ikinci yörüngedeki, ki ikinci yörünge bu arada birinci uyarılma seviyesidir. Birinci uyarılma deyince n eşittir iki alacağız. İkinci uyarılma dersek n eşittir üçü alacağız. E şimdi bu elektron dönüşte fotona dönüşecek dedim. E bunun enerjisi de doğal olarak bu ikisi arasındaki farktır. Yani delta E'dir. Buradaki enerji değerlerini nereden bileceğim? İşte sana burada sorularda hazır olarak verilecek. Yani mesela şunu bir üst yörüngeye benim çıkarabilmem için gerekli olan enerji şu ikisinin mutlak değerce farkıdır. Yani altı nokta iki eksi dört nokta ikidir. Evet, e, atomun tanecikli yapıya sahip olduğunu ispatlayan Einstein'ın yaptığı değer fotoelektrik olay. Yine bununla ilgili ayrıntılı videolarım var. Aslında buradaki bantların çıkış noktasını orada detaylarıyla anlatmıştım ama üzerinden geçelim. Burada basit bir enerji korunumu mantığı var. Yani fotoelektrik olay neydi? Fotonun elektron sökmesi. Mesela bu ışık demetinin herhangi birini ele alalım. dokuz elektron voltluk enerjiyle geldik. Bağlanma enerjisi burada üç elektron voltsa hani bu bağlanma enerjisi de nedir? Metalden elektron koparabilmek için gerekli minimum enerji değeridir. Şimdi dokuzun üçünü harcadık, geriye altı kaldı. Yani ben altı elektron voltla karşıya ulaşırsam devre tamamlanıyor ve bir e, fotoelektrik akımı, bak grafikte şurada, şurayı temsil ediyor. Bir fotoelektrik akımı oluşuyor. Buna üreteç de bağlayabiliriz çeşitli şekillerde. Bu diğer denklemler de zaten onu ifade ediyor. Hemen şöyle özetleyeyim. Mesela şuraya artı eksi olacak şekilde bağlarsak bak katot metalinin işareti eksi. Hani şuradaki artı eksiyi çeker gibi düşün. O yüzden ne oluyor? Fotoelektronun hareketi zorlaşıyor çektiği için. O zaman dokuzla gelmiştik ya biz. E, dokuzdan üçü çıkartırsak gene altı kaldı. Mesela burası iki voltsa bu üreteç hareketi zorlaştırdığı için altıdan da ikiyi çıkartırsam fotoelektronun kinetik enerjisi dört elektron volt olur. Ha ben bunu diğer türlü bağlarsam ne olur? E şu olur. Şurası eksi, şurası artı olsun. Bu defa bak burası eksi. Katotta eksi, eksi eksiyi iter. Yani bu daha da hızlı gider. Yine dokuzdan üçü çıkardık, altı kaldı. Mesela burası iki volt olsun. Bu sefer altı ile ikiyi toplayacağız. Bu basit mantığı bildikten sonra zaten hani şu bağıntıya benim ihtiyacım yok. Ha, bu arada bak fark etmişsindir. Ben buradaki voltajı ne dedim? Beni daha da hareketlendiriyor dedim. Hani bunu arttırdıkça devreden geçen akım da artar. Bir süre sonra maksimum olur. İşte biz o akımı maksimum yapan gerilim değerine de doyma gerilimi diyorduk. E bunun tam tersi ilk bağladığım gibi bağladığımda da gerilim e, gitgide, yani gerilim arttıkça fotoelektron yavaşlayacağı için bir süre sonra duracaktır. E, bizim denklemimiz de şuna dönüşecektir. Dolayısıyla kesme geriliminde akım sıfır olur. Evet, ilk şekle bakacak olursak burada iki olasılık var. Cisme bir kuvvet uygularsam ya hareket eder ya da etmez. Sürtünme kuvvetini yenerse tabii ki hareket başlar. Peki hareket başlarsa ben sürtünme kuvvetini nasıl hesaplarım? F S eşittir K çarpı N. E, N de tepki kuvveti zaten ağırlığa eşit. Yani K M G diyebiliriz. Hani burada sıkıntı yok zaten hareket varsa. Hatta hareket varsa ivmesini nasıl hesaplarım? F net eşittir M çarpı A. E net kuvvet nedir? F eksi F S eşittir M A. Getirir buradan sürtünme kuvvetini yerine bulurum. A, e, e, getirir buradan sürtünme kuvvetini yerine koyarım. Oradan da ivmeyi bulurum. Ama hareket yoksa burada dikkatli olacaksın. Hareket yoksa net kuvvet sıfır olacak. Yani bu net kuvvet sıfır olacağı için sürtünme kuvveti uygulanan kuvvete eşit olmak durumundadır. Yani hareket yoksa mesela sen bunu on Newton'la çekiyorsan F S eşittir K M G'yi hesaplamaya gerek kalmadan sürtünme kuvveti de ondur. E zaten hareket etmediği için ben K M G'yi kullanamam burada. Mesela atıyorum daha büyük bir kuvvet uygulayalım. otuz Newton. Ha, bu sefer e, diyelim ki hareket başlasın. O zaman ne olacak? Sürtünme kuvveti de değişir değil mi? otuza eşit olmaz çünkü net kuvvet sıfır olmuyor. Buna dikkat edeceksin.
Şimdi diğer şekle bakalım. Birinci olasılık hareket yoksa, yani hız eşittir sıfır olsun. Net kuvvet sıfır olacak. E, net kuvvet sıfırsa ağırlık burada sürtünme kuvvetine eşit olmak durumundadır. Yani K çarpı N'yi kullanmıyorum. Ama hareket varsa, mesela ağırlık sürtünme kuvvetinden büyükse yine F net eşittir M A'ya göre ivmeyi hesaplayabilirim. Yani G eksi F S eşittir M çarpı A. Burada hareket başladığı için F S K çarpı N'dir. Ama dikkat et, N tepki kuvveti cismi sıkıştırdığımız kuvvete eşit. Yani G eksi K çarpı N yerine de F yazarız. M çarpı A. Buradan ivmeyi hesaplayabiliriz. Hareket var mı yok mu sorularda ona dikkat edeceksin kısacası. Evet, biraz da iş kavramından bahsedelim. Şimdi iş neydi? Kuvvet çarpı yer değiştirme, değil mi? Şimdi mesela ben bu cismi yerden kaldırabilmek için en azından kuvvetin ağırlığa büyük ya da eşit olması lazım. Eğer e, kuvvet ağırlığa eşitse net kuvvet sıfır olduğundan bu sabit hızla gider. O zaman hız sabitse kinetik enerji değişmiyordur hareket boyunca. Çünkü kinetik enerji ne? bir bölü iki mv kare. E, hız sabit olduğu için son enerjiden ilk enerjiyi çıkartırsak bu fark sıfıra gider. Yani yukarı doğru giderken burada sadece kuvvet iş yapar. E, kuvvet de G'ye eşittir demiştik. E, yer değiştirmemizde bak H kadar. O yüzden M G H, yani yer çekimine karşı bir iş yapmış oluyoruz. Yer çekimine karşı yapılan iş de potansiyel enerjideki değişime eşit olmuş oluyor. Sabit hız, e, sabit hızla gitmeseydi bu çok basit. M G H'a ne ekleyecektim? bir bölü iki M V kare. Yani ilk hızı bunun sıfırsa işte hızlanan hareket yapıyorsa şuradaki hızına V dersem artı bir bölü iki M V kare olur. Evet, son olarak da biraz hareketi inceleyelim, sonra bitirelim. Hareketi temelde ikiye ayırabiliriz. İvmesiz hareket, ivmeli hareket. Bak burada aslında iki tane bağıntıyı bil, olay biter. Yol eşittir hız çarpı zaman ya da işte hız eşittir yol bölü zaman. İvmesiz hareket. Şimdi ivme neydi? Hız değişimi. Birim zamandaki hız değişimi. E, hız değişmiyorsa, durgunsa ya da hız sabitse ivme yoktur. Sabit hızlı harekette ben eşit zamanlarda eşit yollar alırım. Yani konum zaman grafiği doğru orantı grafiği olur. Bak hızımız sabit. E, o zaman ivmemiz de sıfır. Şimdi burada eğim. Eğim demek karşı kenarın komşu kenara oranıdır. Yani konum bölü zaman. E şimdi ben burada x'in altına t'yi atarsam ne kaldı? Hız kaldı. İşte eğim hızı veriyor. Hız zaman grafiğinde alan ise bak burada bir dikdörtgen var. V çarpı t. E, V çarpı t nedir? İşte alan yer değiştirme ya da alınan yoldur. Yani burada ipucu olarak sana şunu verebilirim.
Eğim demek kenarları birbirine böl demek. Yani x bölü t neyi veriyor? Hızı veriyor. Alan demek kenarları birbiriyle çarp demek. V çarpı t neyi çağrıştırıyor? X'i çağrıştırıyor. İkinci kısım ivmeli hareket. Tabi aslında buna sabit ivmeli demek daha doğru olacaktır. Çünkü müfredatta biz sabit ivmeli hareketi inceliyoruz. Değişken ivme değil. Hız eşit zaman aralıklarında eşit miktarda arttığına göre bu bir doğru orantı grafiği olur. Bak ivme neydi? Hız değişimi. Bak hız eşit miktarda artıyor. E, hız değişimi neydi? İvme. Eşit miktarda değişim olduğu için ivme sabittir. E şimdi konum bak buradaki gibi değil. Niye? Şimdi burada az önce aslında biz düzgün doğrusal hareketi inceledik. Çünkü sabit hızlı hareket ya da ivmesiz hareketin diğer adı düzgün doğrusal harekettir. Yani bak e, düzgün adım, yani eşit miktarda adım atıyorum her saniyede. bir, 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 bir. Her geçen saniyede aldığım yol, o saniye içerisinde aldığım yol eşit olduğu için doğru orantı. Ama burada bak arabaya bindim, hızımı düzgün olarak arttırıyorum. Yani geride bıraktığım alan arttığı için grafiğin eğimi artacak. Eğimin artması kısacası nedir trigonometride? Şuraya bir nokta çekersin, şöyle bir teğet alırsın, şuradan da bir teğet. Bak eğimin arttığını görüyorsun. Her neyse. Bir de bunun tersi düzgün yavaşlayan hareket. E, hız miktarı eşit zamanlarda eşit olarak azalır. Eğim ne oluyor? Bak çizdiğimiz şöyle şu noktaları çizdiğimiz teğetin eğimi gitgide azalıyor. Düzgün yavaşladığı için. Bak yavaşlamamız demek yol almamamız anlamına gelmiyor. Yol alıyoruz ama her geçen saniyede azalarak artıyor aldığımız yol. E, şu ivme zamanda bak eğimi konuşacağız. Eğim ne demiştim? Eğim deyince aklımıza ne geliyor? Kenarları birbirine böl. Yani hızı zamana bölersek ivmedir. Hani bilmem gereken iki tane bağıntı var demiştim ya. Biri ivme eşittir hız bölü zaman. Diğeri e, ne demiştik? E, yol eşittir hız çarpı zaman ya da e, hız eşittir yol bölü zaman. Bak bu ikisini bilirsen zaten gerisi çocuk oyuncağı. Şimdi ne diyordum? Eğim burada ivmeyi verir. Bak matematiksel olarak pozitif yöne bakıyor değil mi? Bak burada pozitif göstermişiz ivmenin işaretini. Ama şurada bak şu şunu şöyle bir üçgene tamamlayayım ben. Mesela e, durana kadar şöyle yol alsın. Bak buradaki trigonometrik olarak eksi bölgeye bakıyor. Eğimin işareti o yüzden eksi. Mesela şu örnek üzerinde bir gösterelim olayı, görelim. E, A ve B hareketleri olsun. Şimdi olay arada tam yüz metre kala başlıyor. A'nın hızı kırk, B'nin hızı yirmi. yüz metre kala A aracı frene basıyor. B'ye çarpmaması için yavaşlama ivmesi en az kaç metre bölü saniye kare olmalıdır? Şimdi bak arada yüz metre var. B gidiyor. A da gidiyor. Şimdi bak B gidiyor ya, A çarpmayacak. Yani hızını en fazla kaça düşürmesi lazım? Öndekinin hızına, yani yirmiye. Bunu hız zaman grafiğine dökecek olursak, ha bu arada şunun aldığı yola x diyelim. Bak diğeri de ona yetişecek değil mi? Arada yüz metre vardı. Ama ona yetişmesi için bir de x yolunu alması gerekiyor. yüz artı x. Ha bunu grafiğe Kolaylıkla dökebiliriz. Bak hız zaman grafiği A hızını kırktan yirmiye düşürecek. Şu A. Şu kırmızıyla çizdiğimde B. O zaten hep sabit hızda gidiyor. E şimdi alan neyi veriyordu? Alan deyince kenarları ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. V çarpı T yani yol. Evet, B sabit hızda gidiyor. Alan X yer değiştirmeyi verir. A'nın altındaki bütün alan, hani şu üçgen ve dikdörtgen, yani ona yamuk da diyebiliriz. Bütün alan yüz artı x'tir. E buraya kadar x'ti. O zaman şu üçgenin alanı ne kaldı? yüz kaldı. E peki alan neyi veriyordu? Yolu veriyordu. Yani o üçgenin alanına bakalım. yüz eşittir A çarpı B bölü iki. Bak şurası nedir? yirmidir. Şurası nedir? T'dir. Yani yirmi çarpı T bölü iki. O zaman buradan T'yi bulabiliriz değil mi? T'yi buradan çekersek ne kaldı? on saniye kaldı. O zaman buraya onu yazdım. Şimdi son vurucu hamleyi yapıyorum. Eğim neyi veriyordu? İvmeyi. İvme ya da işte delta V bölü delta T de diyebilirsin. Hani eğim kelimesi sana sevimsiz geliyorsa. E, hız değişimi bak yirmi, zaman on. O zaman iki metre bölü saniye kare olacaktır. Tamam. Evet. Mümkün olduğunca toparlamaya çalıştık ama bunların ayrıntıları dediğim gibi benim videolarımda eğer incelersen biraz daha ayrıntı görebilirsin. Burada maksat nedir? E, bir farkındalık oluşturmaktı. Evet, bu tarz videoların gelmesini istiyorsan YouTube kanalımdan videolarımı beğenebilirsin. Kendine dikkat et, abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, hoşça kal.